Evet arkadaşlar, Avşar Bey'i Ay Yıldız bayrağımızı Toros Dağları'nın eteklerinde böyle Dadaloğlu'nun at koşturduğu yere dikmiş diyelim. Laf yerinde olsun. Söz tam otursun böyle var ya. Şöyle aşağıya çekerseniz üstadım. Evet. Çanakpınar. Bu dağın ismine geçiyor üstadım. Torosların zirve geçiyor. Burası Toros Dağları normalde eteklerinde. Evet. Bayağı bir hareketlendik. Avşar Bey, çok teşekkür ediyorum. Çok mükemmel bir hareket. Seni tebrik ediyorum. Kendi adıma, Ali Demir adına, Okuntu TV adına seni tebrik ediyorum. Kıymetli Çanakpınar Şimşek Bey de sahibi. Kıymetli kardeşim benim. Avşar Bey'i çok teşekkür ediyorum. Evet, bayrak burada. Bu bayrağı görmek için geldim, gelmem gerekiyordu. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bayağı bir yol yürüdük. Tepelik bir zirve bir yerde. Belki şu an kamera belki tam çekmiyor ama bayağı bir dik bir yerdeyiz. Evet. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır kan. Toprak. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır vatan dedi şair. Ey Dadaloğlu! Ey Türkistan sahibi! Ey Kutlu Türk! Ve eyvallah Avşar Bey'i. Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok duygulandım. Evet. Hani diyordu ya Gazi Paşam. Ne zaman ki Yörük çadırı vardır Toros Dağları'nda dediği vakit Mustafa Kemal Atatürk bunu söylemişti. Evet. Avşar Beylerinden kıymetli kardeşim Ramazan Şimşek Beyefendi'ye çok çok teşekkür ediyorum. Evet. Ay Yıldız bayrağımızı getirip tepelere dikmesi çok güzel bir hareket. Evet, çok güzel bir davranış. Tebrik etmemek elde değil. Evet, gururlanmak. Duygularım şu an tavan yapmış durumda. Evet, çek Toros, evet, Toros Dağları. Evet, sırtımızda Toros Dağları. Ve yan başımızda Ay Yıldız bayrağımız. Kıymetli kardeşimize çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, bu memleketin yiğidi bitmez. Bu memleketin yürekli insanı bitmez. Evet. Dedim ya, analar da yiğit doğuruyor. Evet. Bazen derler ki bu deli midir nedir? Aslında deli demişti ya Şeyh Edebali.
Osman Gazi nasihat vermişti. Atın iyisine doğru, yiğidin iyisine deli derler demişti aslında. Ama yiğitlik, mertlik, evet, delilikse, en büyük delilikse eyvallah üstadım, eyvallah. Dev bayrağımız asılmış buraya. Buradan ben bir bilgi aldım, ön bilgi aldım. Beton zemin 1,5-2 metre. Üstadım 2,5 metre geçmiş idi derinlik. Kaya mı çıkmıştı? 2 metre derinliğindeki tabii eşme yapılıyor. Kazı yapılıyor 2 metre. 2 metre içerisine beton ve büyük kayalarla bayrak direği göndere çekiliyor. Evet, şu an bir esinti olması lazım ki benim bu duyguyu size yaşatmam lazım. Evet kıymetli dostlar. Biliyor musunuz? Değdi. Okuntu TV olarak ve ben olarak benim buraya gelmem, bu havaya teneffüs etmem, Toros Dağları eteklerinde böyle büyük zirve yamaçlarındaki bir ay yıldız bayrağı görmek de gurur verici. Şu an kendimi Tendürek'te, Ağrı Dağı'nda, Cudi'de gezer gibi hissediyorum. Gerçekten çok duygulandım. Çok teşekkür ediyorum. Emeğe geçen güzel kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Evet. Ulu Tanrı bu Türk birliğini daim etsin. Ulu Tanrım böyle asil Türk evlatlarına yol versin. Evet. Desteğe ihtiyaç var. Desteğe ihtiyaç var işte. Bu gibi konularda omuz vermeniz gerekiyor. Destek vermeniz gerekiyor. Buradan da duyurumuzu yapalım. Sayın Kayseri Valimiz veya Kaymakam Hanımefendi, Tomarza Belediye Başkanı veya işte bürokrasi bakanı, vekili, yol yapılması lazım buraya. Buraya bir yol yapılması. Çünkü ziyarete gelen çok oluyor. Gurur verici bir durum. Gurur verici, gurur duyduğumuz bir kavram bu. Gerçekten çok duygulandım. Evet. Bu havayı teneffüs etmek gerekiyordu. Çok gurur duydum. Mutlu oldum. Şöyle çekersek aşağı tarafı. Evet, Avşar Beylerinin otağı kurduğu yerleşkesi dediğimiz Çanakpınar, solumda Karapınar. Tam sol çaprazında Güzelce Köyü, tam doğrultumuzda, batı doğrultumuzda Emirşah beldesi ve Dadaloğlu sırtını görüyorsunuz ileride. Yan tarafta Karamıklı Köyü var. İleri tarafta Çataltepe mezrası var. Evet, kutlu bayrağımız dalgalanmakta ve çok gurur duymuş olduğum bu konu beni çok memnun etti. Haber mi yapıyorsun? Evet, haber budur.
Nerede bir bayrak varsa orası bizimdir. Nerede bir kan kırmızı, şehitlerin kanıyla sulanmış kutlu bayrak varsa biz oradayız. Kıymetli kardeşime çok teşekkür ediyorum. Bu emeğine sağlık, yüreğine sağlık. Tanrı kut versin. Evet, Şimşek Medya ve Ramazan Şimşek Beyefendi'ye çok çok teşekkür ediyorum. Gurur duydum kardeşime, onur duydum. Evet, buraya da hizmet bekliyor, park istiyor, yol istiyor. Tabii bir dozerin bir gün çalışması gerekiyor belki de burada ama bir çok güzel olacak burası. Gerçekten bütün sahaya hakim. Erciyes tam görünmekte. Erciyes biraz bulanık ama üstadım çekebilirseniz Erciyes daha tam zirvesinden tabanına kadar ya, görünmekte yani. Biraz daha yukarı çıkarsa Kayseri görünecek gibi durum var aslında. Aslında Kayseri görünüyor da bir bakım görünüyor yani ama gece biraz daha yansıma yapıyor. Böyle bir durum. Evet üstadım, çekim yapalım şöyle. Evet, yayınımızı burada kapatalım isterseniz. Ramazan Bey çok teşekkür ediyorum. Okuntu TV adına, adım adına, Şimşek Medya adına çok çok teşekkür ediyorum. Burada da aslında şunu yapalım. Ramazan Bey'in de fikirlerini alalım isterseniz. Öyle bir değişim yapalım biz. Ramazan Bey, ben sizi böyle alayım. Kamerayı alayım ben. Teşekkür ediyorum. <coughs> Ramazan Bey'i <coughs> alıyorum. Bu size şöyle geçin efendim, ben size alacağım. Buyurun.
Evet, buradan ilk defa Okuntu TV'ye konuk olduk. Allah izin verirse çok yakında Çanakpınar Sesi Şimşek Medya olarak yine Okuntu TV'ye Kayseri'ye konuk olacak. Allah izin verirse oradan yine Çanakpınar mahallemizi anlatacağız. Tomarza Belediye Başkanımız Osman Koç'un dediği gibi Çanakpınar mahallemiz güzel oluyor diyeceğiz inşallah. Şimdi sizlere buradan Türk bayrağından bahsedeceğim. <clears throat> Biz bayrağı buraya nasıl çıkarttık? Hangi imkanlara çıkarttık inşallah. Okuntu TV'ye ilk defa konuşuyorum ve başlıyorum inşallah. Şöyle bayrağımızın altına doğru gelelim. <clears throat> Buradan Türkiye'nin dört bir tarafındaki bizim sayfamızdaki bütün üyelerimize, bütün gurbetçilerimize, Çanakpınar mahallemize sesleniyorum buradan. Ve bizi seven, sayan herkese baştan Okuntu TV'deki sevdiğimiz, saydığımız Ali Demir abimize ve Metin Kabakçı abimize buradan sevgiler, saygılar gönderiyorum inşallah. Saygıdeğer üyelerimiz. Dediğim üzere Türk bayrağımızı buraya dikme için 4 ay önceden plan yaptık, proje yaptık. Çok şükür, Allah'ıma şükür olsun. Şu anda Türk bayrağımızı görüyorsunuz. Boztoprak mevkiinde inşallah burada dalgalandırıyoruz.
Buradan Tomarza Belediye Başkanımız Osman Koç Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. İşi rast gelsin ve Tomarza Fen İşleri Müdürü'ne teşekkür ediyorum. Onlara istek yaptık. Sağ olsunlar, bizi kırmadılar. <clears throat> Türk bayrağı direğimizi gönderdiler. 12 metre yüksekliği var. Getirdiler sağ olsunlar. Orada aşağıda da Mengillioğlu İsa Kaya sağ olsun başına bu direğin başına bilya yaparak tertemiz yapıldı. Aşağıdan yine Selami Yılmaz, Fevzi Çimen'le beraber motora vinç şeklinde yükledik. Oradan motorla Boztablak mevkimizin altına getirdik. <clears throat> Oradan da omuzlarımızı alarak Duran Doğan, Gökhan Taş, Akın Taş, Erdem Kaya, Fatih Erdinç, ondan sonra Mengilioğlu Halil Kaya, Fort Mehmet Özdemir, Yiğit namından söylenir ya, Fort Mehmet Özdemir'le beraber omuzladık direğimizi ve buraya çıkarttık. Allah'ımıza şükürler olsun. 2 metre tavanı değiştik. Direğimizi buraya oturttuk tertemiz güzel bir tabla betonla attık ve görüyorsunuz üstüne tarihimiz bile var. Ne demişiz? 10. ayın 3'ü 2024'te bu direğimizi buraya diktik. Allah'ın izniyle yine Türk bayrağımız göklere çektik. Dalgalandırıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyoruz. Diyorum. Yani yine saygıdeğer şöyle gösterelim. Buradan Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç'a sesleniyorum inşallah. Biz buraya bir piknik alanı düşünüyoruz. Belediye Başkanımızdan ve Kayseri Valimiz Gökmen Çiçek'ten de bir yardım bekliyoruz inşallah. Ve yine Tomarza Belediye Başkanımızdan bir yardım bekliyoruz. Burayı piknik alanı yapmak istiyoruz. İleriden yol istiyoruz Allah izin verirse. <clears throat> Zaten orayı da bildirdik, saygıdeğerimiz. Öyle söyleyelim. Yine mahalle muhtarımız Ahmet Doğan'dan da yardım bekliyoruz. Yani devlet büyüklerimizin hepsinden hem devlet büyüklerimizden hem de mahalle muhtarımızdan herkesten destek bekliyoruz. Çanakpınar mahallenin niye bir piknik alanı olmasın? Her yerin piknik alanı oluyor da Çanakpınar mahallesinin mi olmayacak? Olacak inşallah Allah izin verirse. Gayret gayret içinde yapacağız Allah izin verirse. Burayı piknik alanı yapacağız. Gelen Dadaloğlu'na pikniğe gidiyor. Berçin'e gidiyor. Sağa sola gidiyor. Sağa sola gitmeyelim. Çanakpınar mahallemizin Boztablak mevkiini piknik alanı yapalım. Ailelerimiz çıksın burada piknik yapsın, mangal yaksın, semaverde çay içsin, köyünü seyretsin. Yani herkesi buraya davet edelim inşallah. Çanakpınar mahallemiz güzel oluyor diyelim. Dediğim üzere buradan Tomarza Belediye Başkanımız Sayın Osman Koç Beyefendi'ye ve yine Kayseri bir okuyalım inşallah, saygıdeğer şuradan bir bakalım. Ve yine Yeni Doğan Mahalle Muhtarı Adem Atasoy'a teşekkür ediyorum. Ve emeğe geçen beton atarak, direğimizi buraya çıkartarak yardımda bulunanlara buradan teşekkür etmek istiyorum. Akın Taş'a teşekkür ediyorum. Fort Mehmet Özdemir'e teşekkür ediyorum. Selami Yılmaz'a teşekkür ediyorum. Fevzi Çimen'e teşekkür ediyorum. <clears throat> İsa Kaya'ya teşekkür ediyorum. Duran Doğan'a teşekkür ediyorum. Erdem Kaya'ya teşekkür ediyorum. Gökhan Taş'a teşekkür ediyorum.
Ve Mengillioğlu Halil Kaya'ya her zaman maddi manevi bana destek veren, maddi manevi destek veren Halil Kaya'ya teşekkür ediyorum. Ve kendime teşekkür ediyorum. Saygıdeğerlerimiz biliyorsunuz. 4 ay önce projemizi çizdik. Allah'ıma şükür olsun. Şu anda Türk bayrağımız dalgalanıyor. Elimizden geldiğince toprağa, ölüp de toprağa gidene kadar elimizden geldiğince bu Türk bayrağı indirmeyeceğiz, dalgalandıracağız. Tüm Türkiye'de inşallah görecek Çanakpınar'da bir Türk bayrağı dalgalanıyor. Ne mutlu Türk'üm diyorum inşallah. Buradan Okuntu TV'nin sevdiğimiz, saydığımız Ali abimiz var, Ali Demir'e teşekkür ediyorum. Bu güzel yayınlar için, bizi kırmayıp da Çanakpınar mahallemize geldiği için, burada bizi yayın yaptığı için ve yine Okuntu TV <clears throat> Metin Kabakçı abimiz var. Ona da Çanakpınar mahallemize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Çok yakında Allah izin verse burada değil de Kayseri'de Okuntu TV'ye inşallah konuk olacağım. Orada yine herkesin düşüncesini alacağız. Buradan teşekkür ediyorum. Buradan Türkiye'nin dört bir tarafındaki bütün üyelerimize, bütün gurbetçilerimize, bütün Çanakpınarlara selamlar, sevgiler diyorum. Allah'a emanet olun.
Evet, teşekkür ediyoruz biz de. Evet Ramazan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten dehşet bir görüntü. Çok güzel. Evet efendim, Çanakpınar Sesi Şimşek Medya, Ramazan Şimşek Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Bu kutlu sancağı dikmesi, bayrağımızı göne çekmesi bize de gurur verdi. Çok güzel bir duygu, çok güzel bir başarı diyelim buna. Tabii başarısını devamını diliyoruz, başarılı olmasının. Piknik alanı dediğimiz vakit tabii burada dikkatimi çeken şu oldu. Malum burada işte dağ yemişleri var işte. Evet, şunu bizim yaylalarımızda karamık dediğimiz ve bunlar yabani meyveler bulunmakta. Efendim canlı yayınımıza son verirken son görüntümüzü alıyoruz. Şimşek Medya'ya teşekkür ediyoruz ve bizi izliyorsunuz. Okuntu TV sizinle, bütün avşarları temsil eden Türk milletinin yegane kanalı, hiçbir siyasi partiye, hiçbir kuruma bağlı olmayan bağımsız bir kurum olarak efendim bizler de yayınlarda hizmetinizdeyiz. Beğenip paylaşmanızı rica ederiz. Efendim esen kalın, hoşça kalın şimdilik.